Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Mevlüt Özil ve Atatürkçü Düşünce Derneği Mali Müşaviri Ayşe Yıldırım K F K Medya'yı ziyarette bulundu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Isparta'ya teşrifleri yıl dönümü olan altı Mart günü yapılan törenin ardından Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Mevlüt Özil ve Yönetim Kurulu üyesi Ayşe Yıldırım K F K Medya'yı ziyarette bulunarak hem imtiyaz sahibi Kubilay Kapı ile görüştüler hem de T V otuz iki mikrofonlarına bu özel günün anlam ve önemi adına açıklamalarda bulundular. Evet değerli seyirciler, bugün yanımızda Mevlüt Özil ve Ayşe Yıldırım var. Hoş geldiniz Sayın Özil ve Yıldırım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sayın Özil ve Yıldırım'ı tanımayanlar için sormak istiyorum. Mevlüt Özil ve Ayşe Yıldırım kimdir? Size öncelik verelim.
Buyurun Ayşe Hanım.
Hanımefendisiniz.
Teşekkür ederim. Ayşe, ismim Ayşe Yıldırım. Serbest muhasebeci mali müşavirlik mesleğimle intikal ediyorum. yedi yıldır kendi ofisim var, mali müşavirlik mesleğim. Ee, şimdi Atatürk Düşünce Derneği'nde de mali işlerden sorumlu başkanım. İki kızım var. Ee, Ayşe Yıldırım bu şekilde.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Mevlüt Özil, bin dokuz yüz altmış altı Yalvaç Bağkonak doğumluyum. İlkokul öğretmeni emeklisiyim. Çok derinlere girmeyelim, kısa bir biyografi olsun. otuz yıllık ilkokul öğretmenliğinden sonra emekli oldum. Bu süreçte iş güvenliği uzmanlığını bitirdim. Mesleki yaşamım içerisinde kendi örgütsel, mesleksel sendikalarda üye, üye olarak devam ettim. bin dokuz yüz doksan dört yılında Bağkonak'ta Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kurucularındanım, kurduk. Daha sonra Isparta merkeze tayin geldiğimde burada çalışma Atatürkçü Düşünce Derneği bünyesinde üye olarak devam ettim. iki bin on yedi yılında emekli olduktan sonra Atatürkçü Düşünce Derneği'nin yönetimine girerek şube başkanı oldum. Bu ikinci dönem şube başkanlığıma devam ediyorum. Evliyim. İki çocuğum var. Onlar büyük, evlendiler. Şu anda da çalışmalarımıza dernekte devam ediyoruz. Diğer süreçlere, ayrıntılara bir sonrakilerde girelim.
Teşekkür ederiz. Sayın Özil, bildiğiniz gibi bugün altı Mart, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Isparta'ya olan ziyaretinin yıl dönümü. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nı kazanıp bitirdiğimiz zaman esas savaşın yeni başlayacağını söylemiştir o dönemlerde. Artık savaş alanlarında değil, ekonomik kalkınma alanında bir savaş yürütüleceğini. Bu süreçte ülkemizin her birimine ulaşmaya çalışmış, ziyaretlerde bulunmaya çalışmış. Ispartalıların yanlarına gittikleri zaman özellikle ricaları vardır Atatürk'e davet ederek Isparta'mıza gelmesi konusunda geleceğim demiştir ve bin dokuz yüz otuzda, bundan bu yıl Isparta'ya gelişinin doksan üçüncü yıl dönümü, Isparta'yı ziyarette bulunmuşlardır. Hoş gelmişler zamanında. Biz de şu anda onu saygıyla anıyoruz. Bu ziyaretinden dolayı mutluyuz. Her yıl Atatürkçü düşünce çerçevesinde de bu ziyaretini anmaya devam edeceğiz.